Umut siz hadi ön tarafa gidin ve ben bunları dizeyim, sonra sizi çağırayım. Bilmem. Hadi atla bakalım, doğru mu yanlış mı göreceğiz. Doğru. Hadi bakalım. Doğru. Öyle başlayın. Evet, Gökçe başlıyor. Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün Squid Game'deki cam köprü oyununu oynuyoruz. Şimdi oyunu kendimiz yapacağız arkadaşlar. Önümüzde A dört kağıtları var, renkli renkli ve bir sürü emojiden stickerlarımız var. Şimdi on tane A dört kağıdına gülen yüz yapıştıracak Gökçe ile Umut. Geri kalanları boş olacak.
Evet.
Eğer gülen yüze atlayan olursa kazanıyor. Ama eğer boş kağıda atlarlarsa o zaman cam köprü kırılmış oluyor ve aşağı düşüyor. Hadi bakalım cam köprülerimizi yapmaya başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, sonunda kağıtları yaptılar ve on tane de kağıt şimdi boş duracak.
Evet.
Ve benim elimde de şu an renkli emojiler var. Ben size onları göstereceğim. Hadi oyun başlasın.
Abla, şey dışarıda oynasak.
Efendim.
Evet abla lütfen.
Aa, aslında mantıklı arkadaşlar. Hadi gelin dışarı çıkalım. Dışarıda oynayalım.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bahçemize çıktık şimdi. Ve ben o arada böyle yerlerini de ayarladım. Şimdi Gökçe ile Umut bilmiyor. Bunları dizeceğim şimdi. Gökçe ile Umut siz hadi ön tarafa gidin ve ben bunları dizeyim, sonra sizi çağırayım, tamam mı? Evet arkadaşlar, ben şimdi buna göre dizdim ve Gökçe ile Umut'u çağırıyorum. Gökçe, Umut.
Efendim abla.
Hadi gelin bakalım. Şimdi oyunumuz başlayacak. Arkadaşlar ben buradan takip edeceğim Gökçe ile Umut'u. Yanlış mı gidiyorlar, doğru mu gidiyorlar birlikte bakacağız.
Önce sen git.
Önce kim başlıyor? Umut mu? Yandı. Yandı arkadaşlar, bakın.
Oh no!
Evet, sıra Gökçe'de. Evet, Gökçe birinciyi doğru gitti. Bakalım ikinci de doğru olacak mı? Yanlış. Gökçe de yandı. Evet. İkinciye geçti Umut direkt. Üçüncü hangisi Umut? Dın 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 dın. Doğru. Üçüncü de doğru arkadaşlar. Bakalım dördü bilecek mi Umut?
Yaklaştım.
Evet. Hadi bakalım dördü de bil. Hadi. Evet. Doğru gidiyor Umut. Aa, rüzgardan katlarımız gidiyor arkadaşlar.
Başka.
Kaçıncıdasın Umut? Evet. Böyle gitti, böyle gitti, böyle geldi, böyle gitti. Doğru gidiyorsun. Şu an burada Umut. Hadi bakalım. Bilebilecek mi?
Bak.
Yandı arkadaşlar.
Hayır. Orada şey vardı ya, ondan gördüm.
Hayır, bir sıra hem atladın, bir geride olman lazımdı. Burada olması lazımdı arkadaşlar. Buraya atladı, yandı. Sıra Gökçe'de bakalım. Evet, birinci doğru. İkinci doğru. Üçüncü doğru. Dördüncü ne tarafta Gökçe? Unuttun mu hemen?
Ee, abla şuraya atlayabilir miyim?
Evet. Nereye?
Atlayabilir miyim?
Hayır, bir sıra atlamak yok. Takip edeceksiniz, ezberleyeceksiniz yolları. Hadi.
Şu taraf mı?
Bilmem. Hadi atla bakalım, doğru mu yanlış mı göreceğiz. Doğru. Hadi bakalım. Doğru. Son bir adımın kaldı Gökçe. Doğru. Gökçe bu oyunu kazandı arkadaşlar. Sıra Umut'ta. Hadi sen de git bakalım Umut.
Ben yaptım bu.
Evet, sıra Gök Umut'ta. Evet, doğru, doğru. Doğru ama bir gerisindesin, dur. Hah, evet, oradan devam et. Hangisiydi sonra? Hangisiydi Umut? Yanlış. Yine yandı. Birinci turu Gökçe kazandı arkadaşlar. Oley. Şimdi sıra ikinci turda. Hemen ben ikinci turu ayarlayıp geliyorum.
Bir.
Umut'cum hadi bay bay. Arkadaşlara bay bay de, ikinci turu hazırlayayım.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay. Evet arkadaşlar, ben şimdi düzenledim ve buraya göre ayarladım. Şimdi de sıra Gökçe'de. Gökçe önce başlasın, sonra Umut yapsın. Birinci doğru. Hadi bakalım. İkinci doğru. Üç de doğru. Hadi bakalım, dördüncüyü de bilebilecek mi acaba? Yanlış. Gökçe dört de yandı. Umut'cum ha. Evet. Dördüncü de kağıtların üstünden gitmeyin de pislenmesin kağıtlarımız. Tamam, dört doğru. Evet, şu an beşteyiz. Hadi bakalım, beş hangisi Umut? Doğru. Hadi bakalım. Altıncıdayız. Doğru mu bilecek arkadaşlar sizce?
Sticker olandan mı yanlış?
Hayır, sticker olanlar doğru. Hadi. Yanlış. Ya son dakikada Umut düştü. Hadi bakalım Gökçe. Bir doğru.
Sticker belli diyor bak.
İki doğru. Üç doğru. Hadi bakalım dört.
Dört doğru. Beş de doğru. Yanlış.
Doğru.
Altı yanlış.
Helal.
Hayır yanlış.
Doğru.
Hayır yanlış. Buradan takip ediyorum ben sizi. Evet Umut, doğrusun. Kartların üstüne basma Umut. Evet, dördüncüye geç. Dört de doğru. Beşinci. Doğru. Altıncı. Doğru. Hadi bakalım son bir adım. Ve doğru arkadaşlar. Umut çıktı. Bu oyunu da kazanan Umut. Tebrik ediyoruz. Aa, berabere kaldı arkadaşlar. Bir tur daha yapalım. Ve kazanan büyük ödülün sahibi olsun. Aa, biz bu sefer ödül hazırlamadık arkadaşlar.
Aa,
Sizce ne olsun? Ne istiyorsun Gökçe sen?
istediğimizi yapalım.
Ama her istediğin ne? Bir tane istediğin olsun.
Tamam. Ee, şey hayalimdeki oyuncağı alacağım.
Tamam. Peki sen Umut? Ne istiyorsun?
Ben de hani akşam markette dinozorlu şey gördük ya, onu alacağım ben de.
Aa evet, dinozorlu bir oyuncak görmüştü Umut arkadaşlar dün akşam. Tamam. O zaman bu oyunu kim kazanırsa şimdi sonraki oyunu ödül onun. Tamam mı arkadaşlar?
Bakayım mı?
Hadi bakalım.
Aa, doğru yaptık valla.
Evet arkadaşlar, doğru yaptılar şimdi. Ve ben sadece iki tur hazırlamıştım. Üçüncü turu hazırlayalım hemen. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrar ayarladım. Bir tane kalem buldum. Gökçe, Umut gelin hadi. Videoyu başlatmadan önce de çağırmıştım arkadaşlar.
Geldim ben de.
Hadi taş kağıt makas yapın. Öyle başlayın.
Taş, kağıt, makas.
Evet, Gökçe başlıyor. Hadi bakalım. Bakalım yapabilecek mi Gökçe? Yanlış. Hadi bakalım Umut, sende sıra. Doğru. Doğru. Hadi bakalım. Doğru. Üçüncü de doğru arkadaşlar. Hadi bakalım. Dört de doğru. Full gidiyor arkadaşlar.
Oo.
Hadi bakalım. Beşinci. Doğru. Oo, nasıl gidiyor arkadaşlar Umut? Doğru. Ve kazandı Umut arkadaşlar. Ya bu oyunu kazanan Gökçe olmadı bu sefer. <laughs> Hep Gökçe kazanıyordu ve bu oyunda artık Umut kazandı.
Allah baş bir daha yapalım mı?
Videomuzu bence kapatalım. Ondan sonra devam edelim oynamaya bence.
Olur.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Oyunumuzu beğendiniz mi?
Evet.
Eğer beğendiyseniz yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Videomuza <laughs> Arkadaşlar biz hep burada heyecanlanıyoruz.
Abone olup like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, patlatacağım ben onu.
Sonraki videomuzda ne çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazınız.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay.